İyi ya, insan gibi çıkıyor işte. Lan telefonu düşürdük. Ama yani şu ortamın ambiyansına bayılıyorum. Yani çok güzel. İnişi daha da zevkli. <laughs> Uça uça gidiyor. Hava puslu ya bir de bugün, o yüzden ekstra güzel. Şarjı da full ama inanılmaz bir ölülük var ya. Vay anasını be. Hava bugün çok güzel ya. Her gün böyle olamıyor ya. Harbi diyorum, aşırı güzel bugün hava yani. Lan koyunlar var lan. Ba. Yolun kenarında iki tane amca dayı durmuş konuşuyor. Bir köpek var. Yani benim vücudumun yarısına kadar gelir ya. O nasıl bir köpek? O köpek değil. Tabii çoban köpeği işte. O adam da çoban. O koyunların köpeğiymiş. Yani gerçekten hani kurtla savaşır herhalde ama öyle bir köpek olamaz ya. Ama dağları buz kaplamış yani, bilmiyorum yukarıya çıksam mı? Normalde her zaman çıkıyorum da bugün bisikletle inanılmaz performans düşüklüğü var. Bakacağız. Abi. Burası şahane ya. Bak yukarı taraf beyazlıktı, full bulut. Bulut konuşamadım. Çok güzelmiş. Lan telefonu düşürdük. Lan hayır. Şuraya tırmanacakken telefon düşürdüm yanlışlıkla yani. Neyse devam. Vallahi nereye gitti hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama gidiyor yani. Yolun sonu tabii ki bir tane adamın evine çıktı. Ama bu falan çok güzel. <laughs> Çok büyük geldi bir anda böyle altında durunca. Hiç yüksek gerilim hattının altında durduğumu hatırlamıyorum yani. Bayağı büyük. Her şey sessiz olunca bu elektriğin cızırdamasını duyuyorsun. Herhalde kaçak var. Cız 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 diye öyle. Bu arada döndü dolaştı, o az önceki yere çıktı. Yani aslında biz uzun <laughs> yoldan gitmişiz.
Devam. Şimdi dönüş yolculuğu var. Evet, döneceğiz ama ben çok hızlı yapmayacağım tabii ki yani çünkü Allah korusun düşeriz. Şöyle şunu da şöyle tutayım da hızımı da görün. Burası toprak olduğu için yavaşladım.